Annyeonghaseyo yorobun, herkese merhaba, ben Kübra. Bugün sizlere Kore'nin Türkiye'den daha iyi olduğu 5 şeyden bahsetmek istiyorum. İlkiyle başlamak gerekirse internet. İnternet altyapısı o kadar gelişmiş ki metroda bile interneti kullanabiliyorsunuz ve gayet iyi bir hızda kullanıyorsunuz. Kore'nin birçok yerinde yine internet altyapısı olduğu için herhangi bir internet problemi yaşamıyorsunuz. Ya ben metroda internet kullanılabildiğini duyduğumda gerçekten şok olmuştum. Çünkü Türkiye'de eğer metro yer altındaysa hiçbir şekilde internet kullanamıyorsunuz. Ama yerin üstüne çıkıyorsa o zaman internet erişimini sağlayabiliyorsunuz ki interneti de geçtim, telefon bile çekmiyor yerin altında. O yüzden hani Kore'nin bu konuda bizden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. İkincisine gelecek olursak teknoloji. Gerçekten Kore yüksek teknolojinin olduğu bir ülke. Kendine ait bir sürü telefon markasının olduğu, aynı zamanda kendine ait bir sürü araba markasının olduğu bir ülke. Samsung, LG gibi gerçekten şu an çok popüler olan markaların olduğu. Aynı zamanda Kia, Hyundai, SsangYong gibi araba markalarında yerli üreticiliğini yapıyorlar. Bu yüzden bizden çok daha ileri bir seviyede olduklarını düşünüyorum teknoloji olarak. Aynı zamanda sadece kendi markalarında da değil, bu CGI görüntülerinde de bizden çok çok daha iyi bir konumdalar. Özellikle K-pop konserlerini falan izlediyseniz sahnenin ortasında gerçekten beliren işte figürleri, gerçekmiş gibi gözüken işte karakterleri, ışıklar, yapılandırmalar falan bizden çok çok daha gelişmiş bir durumda. Özellikle yapay zeka, AI teknolojilerinde bizden daha ileride bir konumdalar. O yüzden eğer teknoloji üzerinde bir işiniz varsa çalışabileceğiniz güzel ülkelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki ise su bedava. Buna biraz şaşıracaksınız ama su gerçekten bedava. Gittiğiniz restoranda da suyu bedava içebiliyorsunuz. Aynı zamanda metrolarda ya da işte alışveriş merkezlerinde ya da toplu kaldığınız yurt gibi yerlerde hep bir su sebilleri oluyor. O sebillerin yanında işte karton bardaklar oluyor ve siz oradan suyunuzu içebiliyorsunuz herhangi bir ücret ödemeden. O yüzden bu konuda bence çok şanslılar bize göre. Bizde o kadar fazla yer yok. Bazen hastanelerde falan bizim de oluyor ama genel olarak öyle bir bedava olan bir su yok. Biz özellikle bir restorana gittiğimizde ya da bir kafeye gittiğimizde suya normal vermemiz gereken paradan daha fazla fiyat vererek orada içiyoruz. Ama Kore'de gittiğinizde zaten yemeğinizin yanında su geliyor ve siz o suyu içebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Bir sonraki ise bizden çok daha güvenli bir ülke. Özellikle Kore'nin her yerinde CCTV denilen güvenlik kameraları var ve sizin her hareketinizi izliyorlar. Bu birazcık hani özel hayatın gizliliğini ihlal eden bir şey olsa da bence güvenlik açısından Onları birazcık daha iyi bir konuma getiriyor. O yüzden suç oranları diğer ülkelere göre daha düşük. Çünkü her yerden izleniyorsunuz. Eğer bir suç işlediğinizde mutlaka yakalanacaksınız. Ve Kore'de şöyle bir kanun da var. Biriyle tartışma halindeyseniz ve ilk yumruğu siz attıysanız suçlu ya da suçsuz olun hiç fark etmez. İlk yumruğu atan her zaman ceza alıyor. O yüzden Kore'ye gidip de kavgaya karışırsanız mutlaka ilk yumruğu atan taraf siz olmadığınıza dikkat edin. O yüzden bence güvenlik açısından bizden daha iyi bir noktada olduklarını düşünüyorum. Özellikle suç oranlarını düşünürsek. Hani bizim ülkemizde son zamanlarda suç oranları çok artmış bir durumda. O yüzden bence seyahat amaçlı da Kore güvenilir bir ülke olduğunu düşünüyorum. Eğer hani öyle bir tereddütünüz varsa bence rahat bir şekilde Kore'de tek başınıza da seyahat edebileceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki ise kozmetik. Gerçekten bence Kore cilt bakımı ve kozmetik açısından dünyanın en iyi ülkeleri arasında olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla çeşit var. Yani aklınıza gelebilecek her şeyin maskesini yapmışlar, her şeyden bir cilt bakımı ürünü oluşturmuşlar ve her işte vücudunuzun her noktasına kadar hani özel olarak işte bu şu kremi falan diye satıyorlar yani. Bu sektörde o kadar gelişmiş bir durumdalar ve özellikle kozmetik ürününde çok fazla renk seçeneği var. Yani gerçekten hani gittiğinizde çok büyük skalalarda hiç görmediğiniz renklerin işte rujlarından tutun, işte ten ürünlerine kadar, işte göz makyajlarına kadar her çeşit, istediğiniz her renkte bir şey bulabilirsiniz Kore'de. Ve özellikle şuraları bir yerlere bulursam küçük fotoğraflarını koymak istiyorum. Çok tatlı ambalajları var yani. Gittiğinizde almak istemeseniz bile almak isteyeceğiniz tarzda ambalajlar yapıyorlar. Çok sevimli. O yüzden çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ve kozmetik demişken bence estetikte de Kore dünyanın birçok yerinde çok iyi bir durumda estetikte. Çünkü özellikle yurt dışından da estetik turizm yapılıyor Kore'ye. Yani estetik olmak için insanlar Kore'ye gidiyor. Çünkü Kore'de belki de estetik olmayan insan sayısı yok denecek kadar azdır. Çünkü böyle bir şey var yani hani algı var Kore halkında da işte ben estetik olmalıyım ya. Beğenmedikleri bir vücutlarında herhangi bir beğenmedikleri noktayı yaptırıyorlar. Bu konuda hani birazcık daha özgür düşünüyorlar. Bence bu da iyi bir şey. Eğer beğenmiyorsanız herhangi bir yerinizi yaptırabilirsiniz tabii ki de. Bu tamamen kişisel bir şey. O yüzden estetikte de çok iyi olduklarını düşünüyorum. Özellikle çift göz kapağı ameliyatı çok fazla popüler olan bir estetik ameliyatı Kore'de. Çünkü onların bildiğiniz üzere bizim şu katlanma, gözümüzün katlanma çizgisi Korelilerde pek yok. Yani olanlar da gerçekten şanslı olduklarını falan söylüyorlar. O yüzden onu yapmak için estetik ameliyat falan oluyorlar. Bence Estetikte de birçok ülkeden daha iyi bir konumdalar. Bence bizden de daha iyi bir konumdalar. Bu videomda sizlere Kore'nin Türkiye'den daha iyi olduğu konulardan bahsettim. Eğer bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz ve desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi de bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!